Evet arkadaşlar, bugün sizlerle TikTok videoları izleyeceğiz. Selam gençler, abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Hadi geçelim videomuza. Arkadaşlar, TikTok hesabımı da takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Arkadaşlar şimdi kendi videolarımı göstereceğim. Ama başka başka birisinin videolarını istiyorsanız onlar için de bir yorum yapın. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom.
Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, göz Gül Ahmet.
Gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar, bunu kopyalamıştım. Arkadaşlar bundan sonra da eğer isterseniz Deliyiz kanalının, yani Doğan Oğuz abinin videolarını da izleyebiliriz. Geçiyorum.
Gözlerim yaş değil seninle dolsa, bugünüme seni okudum,
Arkadaşlar benim yüzümü merak ediyorsanız gördüğünüz gibi buradan görürsünüz.
yine başıma Gözlerim yaş.
Arkadaşlar bunu da yani bir zahmet. Arkadaşlar TikTok takipçinin ya da beğeninin yükselmesini istiyorsanız bana yorum yapabilirsiniz ve like atabilirsiniz.
Elefante, muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Arkadaşlar bu bence olmadı.
Uh, muy larga. Uh, elefante, muy elegante.
Kötü oldu değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar bu benim annem. Bu da benim kardeşim. İnternet çekmiyor herhalde, neyse. Bu da benim ablam. Bunun da hesabı burada. Aşağıya da koymuştum zaten. Oradan da girip onu takip etmeyi unutmayın.
Nasıl girersin benim dersime? Sana söylüyorum kızım, sağına soluna bak.
Arkadaşlar sadece oyun videoları değil de başka bir video isterseniz yoruma yazın.
Sen ya o başındakini çıkart ya da dersimi terk et.
Siz böyle konuşma hakkını nereden buluyorsunuz?
Sana söz hakkını kim verdi?
Arkadaşlar bu çok havalıydı.
Haddini bil de yerine otur.
Hoca olabilirsiniz ama insanlara hakaret edemezsiniz.
Burası Muz Cumhuriyeti değil. Herkes burada kanuna, nizama uyacak.
Hangi kanun, hangi nizamdan bahsediyorsunuz?
Arkadaşlar burada iyi koymuştu lafı.
Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir.
İnternet çekmiyor herhalde arkadaşlar.
Temel hak ve hürriyetlerden bahsederken bir insan inancından ötürü yargılıyorsunuz.
Nasıl girersin benim?
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar Deliz kanalı bu. Eğer onu, onun videolarını izlemek istiyorsanız yoruma like atıp ve Doğan Oğuz yazın. Bu da benim ablamla çektiğim bir video.
Aşkım. Söylesene aşkım. Ben seni seviyorum. Ben seni sevmiyorum. Ama ben seviyorum. Sümüklüsün aşkım. Bak.
Arkadaşlar burası çok havalı değil miydi? Arkadaşlar bunun için videoyu beğenin ya. Lütfen. Arkadaşlar yalnız Brawl Stars videosunda, yani Brawl Stars'ta arkadaşlar bugün iyi bir oynadım. üç bin kupa falan kastım bugün. Ve kutu da kasmış oldum arkadaşlar. Kutuları açtım. Unutmuştum arkadaşlar bu YouTube videosu çektiğimi o zaman. Orada da arkadaşlar Frank, Piper falan çıkmıştı. Onları da size sonra göstereceğim. Yarınki videomda. Bu da benim kardeşim dediğim gibi.
Biter hayatım bu sonsuz kocaman bir kosmos.
Gördüğünüz gibi.
Burada her bir M C'ye uzak. Mikrofonda Bose, Y K bir
Arkadaşlar burası komik olmamış mı?
Ne jale bu alemde tek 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 bir tane. Vurdukça vurdu kadehin dibine dibine. Kolumdan çekti zorla beni piste. O salladı ben sallandım sağa sola baktım jale.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Arkadaşlar burası çok güzeldi.
Kimsin lan sen? Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
<laughs> Güzeldi arkadaşlar bu. Bu çok güzeldi arkadaşlar. İzleyenler olmuştu illa ki arkadaşlar. Evet.
Haklısın. Türk olmak zordur. Çünkü dünyayla savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız.
Öf be. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bence burada e, Enes Batur arkası diye umuyorum. En sondaki çok güzel arkadaşlar.
Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adam?
Arkadaşlar biraz komik.
Vallahi ben yıkamayayım Müge abla, makine yıkayayım. Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun? Ya Müge abla anlamıyor musun? Makine yıkayayım, makine yıkayayım. Çamaşır...
Hey dostum, biz bu Amerikalılar buraların sahibiyiz.
<laughs>
Bütün herkes bize itaat edecek.
Gülerim.
Amerika en güçlü ülke.
Sen kendini ne sanıyorsun be Amerikalı?
Bırak lan, Amerikalıyım ben.
Sen Türkiye'yi tanıyor musun?
Sen kimsin lan? Bırak lan beni.
Hele bir bakayım herhalde beğendim.
Arkadaşlar burası çok komikti. <laughs>
Bir, iki, üç, dört, sıfır,
Arkadaşlar kardeşim çekmişti bunu da.
Yanan yüreğime kar mı getirdin? Ben geldim
Gördüğünüz gibi.
kardeşim, ben geldim.
Çok güzeldi bu da.
Sen mi geldin?
Aşkın yollarında kalırım, gözlerin gadasın alaram. Ne desen ederim, neylesen güzelim, sen seven birisi olurum.
Arkadaşlar ee, şu virüs belası gittikten sonra dışarıda video çekebilirim.
Oğlum Türk bayrağını gösteriyor lan. Bayrağı indirecek. Oğlum sakin ol lan, polis çağırırız. Ya üç kişiler oğlum ya. Üç boş gelmez bayrağı indirmeye ya. Lan oğlum yemişim üç kişisi lan. Kurtuluş Savaşı'nda atalarım tek başlarına yedi ülkeye karşı savaştılar. Bazılarının ellerinde silah yoktu, sopayla taşla saldırdılar.
Arkadaşlar neden kopya falan yaptırıyorsun diyecekseniz ee, arkadaşlar benim uzun bir süre kameram bozuktu.
Ve bana bu bayrağı emanet ettiler. Ve ben şimdi emanetime sahip çıkacağım. O bayrağı
Yani kameram kırıktı. O yüzden dolayı. Burada da dövüş yoktu ama ben burayı sevmedim. Dövüş olmadığı için. Arkadaşlar bu kadar. Ee, burası sonu. De size bir dakika. Arkadaşlar bir de size Brawl Stars'a gireceğim. Oradan göstereceğim size. Brawl Stars'taki karakterlerimi. Arkadaşlar bir de kupa yolu savaşlarım bitti. onuncu karakteri aldım kupa yolunda. İnternette bu arada arkadaşlar varsa illaki yorumunu biliyordur. Yeni alınan karakterleri göstereceğim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Emz. Bir de arkadaşlar bir günde kastım bu kupayı. Şunlar da yirmi rütbe yaptım arkadaşlar. Boyla Penny'yi. Arkadaşlar yeni çıkarttığım karakterler göstereyim. Daryl'ı çıkarttım. Carl'ı çıkarttım. Bunlar bende yoktu arkadaşlar. Önceki videoları izlerseniz görürsünüz. Jackie yoktu. Jin yoktu. Frank yoktu. Emz yoktu. Piper yoktu. Mortis yoktu. Bu kadar arkadaşlar. Bunların hepsini bir günde yaptım. Kupa kas işte kutu kastığım için. Oralardan da eski videolarımı izlerseniz zaten kupamın kaç olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar bize uzun zamandır Supercell'e bağlanamıyordum. Onu ben de bilmiyordum ama gördüğünüz gibi büyücü Barley falan var. Ve bu kadar arkadaşlar. Bay bay.